Kuma hayranları, bekleyiş sonunda bitti çünkü 38. bölümün 8. fragmanı geldi ve bu sadece basit bir ön izleme değil, bizi hikayenin kalbine çeken bir duygu fırtınası. İlk andan itibaren ekran gerginlik ile doluyor. Ceylan'ı görüyoruz, gözleri hüzünle ağırlaşmış, sessizliği neredeyse dayanılmaz. Hikayesini anlatmak için kelimelere ihtiyacı yok, acısı yüzüne kazınmış. Her bakışı taşıdığı yükü gösteriyor, hala varlığını sürdüren aşkla onu çevreleyen korku arasında parçalanıyor. Diğer tarafta Karan duruyor, gözleri ateşte dolu. O kızgın, kırık dökük ama kalbi bırakmayı reddediyor. Ne kadar saklamaya çalışsa da Ceylan'a olan sevgisi hala orada, derinlerinde zincirlenmiş halde ve bu da öfkesini daha da güçlü kılıyor. Bu sadece iki insan arasındaki bir çatışma değil. O aşk ile gurur arasında, onları kovalayan geçmiş ile hala yazılmayı bekleyen gelecek arasında bir savaş. Fragman, ihaneti, fedakarlığı, hayatta kalma mücadelesini ve seçimlerin acı verici bedelini hatırlatmak için ustaca işlenmiş. Her saniye anlam yüklü, hiçbir şey tesadüfen gösterilmiyor. Arka plandaki müzik bir kalp atışı gibi yükseliyor, bizi karakterlerin duygularına daha da yaklaştırıyor. Sanki müzik sadece çalmıyor, karakterlerin dili oluyor, yüksek sesle söyleyemedikleri sözleri bizimle paylaşıyor. Her kesit, her kare, her sessizlikte yoğunluk artıyor. Bir şeylerin patlamak üzere olduğunu hissedebiliyorsunuz. Ceylan aşkı seçmeye cesaret edecek mi, yoksa özgürlüğün peşinden mi gidecek? Karan'ın öfkesi geriye kalan umudu tamamen yok mu edecek, yoksa sonunda uzun süredir savaş verdiği hislerine teslim mi olacak? Bu sorular havada asılı kalıyor ve fragman bize cevap vermiyor, sadece ipuçları, sadece yaklaşan fırtınanın gölgelerini veriyor. İşte 38. bölümü bu kadar güçlü yapan şey bu. Bu sadece bir hikayenin devamı değil, bu bir dönüm noktası, kader ile arzunun çarpışması. Bu fragmanı izlemek, bir uçurumun kenarında durmak gibi.